Burada bir tane sayı ezberlesek bile yarın hepimiz çok rahatlıkla sayı oluyoruz. Ona açıklayacak bir şey. Zahlen, yani karşılığı sayılar. Almanca'da az evvel de size belirttiğim gibi 12'ye kadar sayılar birbirinden farklıdır ve 12'ye kadar ezberletme durumları vardır. Ki ezbercilik bizim için her zaman en son. İ harf birleşimi, yani bizim Türkçemizde karşılığı I olan harf birleşimi karşımıza çıkıyor. Yani bunu okurken nasıl okuyacağız o zaman? Eins şeklinde okuyacağız. Yine aynı harf birleşimi iki sayısında da var. Güzel, evet, telaffuzu zor olan Z harfi, E, I harf birleşimi karşımızda. Evet, 4 sayısına geçtiğimizde ise bu sefer E, I değil, I, E harf birleşimi karşımıza çıkıyor. Burada F olarak okunur. Oradaki V ise bizim internetten bildiğimiz W harfidir. Evet. 5 sayısında yazıldığı gibi okunan bir sayıdır. Yani fünf olarak direkt okuyoruz. Evet. C harf birleşimi malum. Biraz Türkçe'de karşılığı olmayan bir harf birleşimiydi. Az önce de söylemiştik. Arapçada bunun karşılıkları var. Okuyoruz arkadaşlar. Sechs biçiminde, Sechs biçiminde telaffuz ediyoruz. Yine 7 sayısında IE karşımıza çıkıyor. Uzun I, sieben, sieben. Ahta yine CH var. Önünde de kalın sesli olduğu için biz de CH'yi yine gırtlaktan telaffuz ederek söylüyoruz. Acht, neun olacak. Z harfi, bak iki kelimesini çok güzel okudunuz. Burada da aynı şekilde okuyacağız. Keskin okuyacağız. Zehn, zehn, zehn. Bak zwei'yi nasıl söylediniz iki sayısını? Bunlara dikkat ediyoruz. Yani bunu tonlamadan sadece uzatma amaçlı. E'yi uzatma.
Gehst du in die Schule? Nereye gidiyorsun diye soruyor sana. Wohin gehst du? Ich gehe in die Schule.
Nach Schule.
Ben okula gidiyorum.
Ich bin, du bist, bist,
Du bist, er, sie, es,
er, sie, es, sind,
ihr seid, sie sind.
sein, sein,
Sind. Danke.
Haben fiili. Evet.
Ich habe, du hast, er, sie, es hat,
Hat.
wir haben, ihr hast, sie haben, sie haben.
Hat. Yalnız ihr habt.
Habt.
Habt. Hat değil.
Habt.
Habt. Habt. Ihr habt.
Ihr habt.
Hı hı. B'yi unutmayın. Aynı değil çünkü. Başkası saysın. Ayları. Evet.
Ben.
Evet.
Januar, February,
Januar.
Januar,
Januar, Februar, März, April, Mai, Juni, Juli, August, September, Oktober, November, Dezember.
Februar, März, April, April, May, June, Juni, Juli, August, September, September, Oktober, November, December.
Der Frühling,
Der Frühling
das Herbst, der Winter.
Das Herbst.
Das Herbst, der Winter.
Herbst, Der Winter.
Guten Abend. Good night.
Nacht.
Nacht değil mi?
Nacht.
Nacht.
Der Tag, gün. Günün bölümleri. Morgen, sabah, Mittag, bu da günün bölümleri. Öğleyin, Abend, akşam,
Night, gece.
Nacht, Gece.
Gece, iyi geceler.
İyi geceler, gute Nacht. Tek Nacht, gece. Evet. Bir de sayıları biraz verelim ona kadar.
Sechs, sieben,
Büyük ve beşik kalmadı.
acht,
Yazacağız.
1, 2, 3,
5,
Bu Z, S olur.
İngilizce
8, 9, 10. Evet. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. L baştaysa Z gibi, eğer S baştaysa S, Zwei.
S gibi olur.
Yani burada yazdığımız gibi değil. E i'ler, yarın onları vereceğim size. Buradaki E i'lerin okunuşu, cümle içinde
Bilmem lazım.
Sonrasında.
Almanca kursundasınız. Sebep ne? Bu kursa katılım sebebi ne?
Ben Almanya'ya gittim. O yüzden Almanca öğrenmek zorundayım.
Hı hı.
O yüzden.
Gittiniz mi daha önce, başvurdunuz mu?
Başvurum var.
Kabul edilmedi mi?
Yani daha başvurudayım da Almanca, çünkü Almanca istiyorlar da o yüzden. Konsoloslukta Almanca konuşmamızı istiyorlar. O yüzden.
Buradayız.
Bir de oraya gideceğim. Orada da yardımcı olsun diye. O yüzden.
Siz de mi Almanya'ya
Sonra siz?
Ben de Almanya'ya gideceğim.
gideceksiniz? Nasıl geçiyor eğitimler?
Güzel, iyi öğreniyoruz yani. Kolay öğreniyoruz. Öğretmenimiz de iyi öğretiyor bize.
Peki burada Almanca kursu gören herkes Almanya'ya gitmek için mi geliyor?
Evet yani. Hemen hemen hepsi onun için geliyor zaten.
Peki buradaki herkes aynı yerden mi acaba?
Yok, hepsi farklı yerlere gidiyor.
Hayır hayır.
Ya hepsi Almanya'ya gidiyor da.
Türkiye'de. Hı.
Yani orada farklı yerlere gidiyor.
Burada nerede yaşıyorsunuz herkes? Burada.
Biz Ayran kasabasında yaşıyoruz. Kimisi de burada yaşıyor yani Bilecik'te kalıyor.
Hı hı.
Bazıları da başka çevre köylerden geliyorlar. Yani bu şekilde.
Almanca kursuna neden geliyorsunuz?
Orada zaten konsolosa ben daha önce gittim. Randevu alamadım. Almanca bilmiyorum diye. Mecburi Almanca öğrenecekmişim. Aile birleşimine başvurduğumuz için. Ben de geldim kursa kayıt oldum.
Daha önce akrabalarınız var mı Almanya'da?
Abim onlar orada zaten.
Peki burada nerede yaşıyorsunuz? Türkiye'de nerede yaşıyorsunuz?
Ayran kasabasında.
Siz Almanca kursuna neden geliyorsunuz?
Almanca kursuna gelmemin nedeni eşim şu an Almanya'da ve ailesi de orada. Ben Almanya'ya gideceğim. Orada mecbur alışmam lazım. En iyisi burada bir temel alıp oraya gitmek için başvurdum buraya. Ve nihayetinde öğreniyoruz. Başvurdum konsolosluğa. Bu 10 aydır vizedeyim. Onun için biraz bekletiyorlar. Belki yabancı dil sorarlar diye. Onun için buraya başvurdum.
Efendim sizi tanıyabilir miyiz?